Hedef belirlemek neden önemlidir? Hedef, öğrencinin ilgisi ve yetenekleri doğrultusunda uzun vadeli olarak planladığı ve yapmayı amaçladığı mevcut durumlardır. Bu noktada amaç ve hedefi aslında birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Hedeflerimizin uzun vadeli olduğunu ifade etmiştim. Amaçlarımız ise daha kısa vadeli, hedefe giden noktada bizlerin küçük esleridir. Şöyle bir örneklendirecek olursam, öğrencinin bir yıllık üniversite hazırlık hedefini belli periyotlarda derste nasıl çalışmalıyım ki, bu derste nasıl bir amacım olmalı ki hedefim doğrultusunda üniversiteyi kazanmalıyım bilincine oturtmak, senenin başındaki hedef skalasını netleştirmede önemli bir nokta. Bu süreçte o zaman ilk adım neler yapmalıyız? Elbette sürece hedefimizi belirleyerek başlayacağız. Peki hedefimiz nasıl olmalı? İlgimiz, yeteneğimiz, odağımız ve mevcut potansiyelimiz noktasında olmalıdır.